Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan başarılı oyuncusu Mert Ramazan Demir'den yeni görüntüler geldi. İşte o görüntüleri de sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Mert Ramazan Demir'den yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Anında sizi için paylaşıyorum arkadaşlar. Güzel görüntülerle, güzel paylaşımlarla sizlerin karşınızdayım. Diziyle alakalı tüm yorumlarınızı ve sorularınızı yorum kısmında bırakabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlıyorum arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir hayranlarının hepsini de kanalıma bekliyorum arkadaşlar.